Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. E, yapımcı Türker İnanoğlu'nun cenaze töreninde e, komedyen İlyas Salman'la e, siyasetçi Mustafa Sarıgül arasında çok e, samimi ve sıcak bir e, diyalog e, gerçekleşti ve Mustafa Sarıgül e, İlyas Salman'ın alnından öptü. E, ben de bu anları e, sizler için e, bizzat kendim çektim ve sonrasında da Mustafa Sarıgül'le bir röportaj yaptım. İşte şimdi hem bu anları hem de röportajı sizler için yayınlıyorum.
Yeşilçam öldü mü diyorlar. Diyorum. Ölen Yeşilçam olsa neyse, bir ülkenin sanatı, siyasası, sporu, sanayi ne durumdaysa sineması da o durumda.
Şimdi pazar gününden,
Bir ülke can çekişiyor ve sineması da beraber can çekişiyor.
pazar gününden sonra yeni bir umut doğdu. Bu umutu tekrar hep birlikte bütün kitleleri bir araya getirerek onu
Evet.
İnşallah.
inşallah daha yeşerteceğiz.
İnşallah.
İnanacağız.
Sağ olun.
Bunu siz politikayla ilgilenen insanların görev edinmesi lazım.
İnanacağız. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hep birlikte canla başla yapacağız.
Biz sanatçılar olarak sizlerin yanındayız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun.
Bak şey, Gazi Osman Paşa'da sayım döküm devam ediyor. Orada itiraz oldu, ona geçiyoruz.
He, var bir
Öyle mi?
Arkadaşlar buradayız, evet.
şeyler oldu.
Ha, anladım.
Oradan ayrılamıyoruz.
Abi saygılar.
Anladım.
Kazandığımız seçim var. bin iki yüz oyla kazandık. Fakat tekrar sayıyorlar. Hepimiz oradayız.
İyi, tamam.
Ben Türker abi bildiğim için geldim özellikle.
Tamam.
Arayacağım efendim.
İyi yaptın.
Eyvallah.
Hadi görüşmek.
Ee, Mustafa Bey efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün tabii çok kıymetli duayen bir e, prodüktörü son sulu oluyoruz. Türker Bey, neler söylemek istersiniz efendim?
Türker abi çok yakinen tanıdım, çok saydım, çok değerli bir büyüğümüzdü. Sanata, kültüre son derece büyük önem verdi. En son Şişli Belediye Başkanı iken kent sinemaları kendisinin diye rica ettim. Dedim Türker abi, burayı ben bir e, kongre merkezi yapmak istiyorum. Kent kültür merkezi yapmak istiyorum. Kültür merkezi yapmak kaydı şartıyla o sinemalar metruk duruyordu, bana verdi ve kültür merkezi yaptım. Benim için çok saygıdeğerdi, hakka yürüdü, mekanı cennet olsun.
Sağ olun efendim. Siz de gerçekten sanata, sanatçıya değer veren bir insan olarak biz de sizlerle gurur duyuyoruz.
Sanata ve sanatçıya önem vermek, demokrasiye önem vermektir.
Çok teşekkür ederiz.
Sanata ve sanatçının önünü açmak, demokrasinin önünü açmaktır. Demokrasinin önünü açılıyorsa Türkiye'nin önü açılıyor demektir.
Eyvallah. Çok teşekkürler Mustafa Bey. Sağ olun, var olun.